Selamünaleyküm arkadaşlar. Diyarbakır etrafında bir köydeyiz. Görüyorsunuz sizler için. En iyi kuşu bulmaya çalışıyoruz. En iyi kuşları bulmaya çalışıyoruz. Muhteşem bir kümese gideceğiz Allah'ın izniyle.
Kur'an gibi.
Anlatılmak değil yaşamak lazım diyorum. Beklemede kalın. Bakın şimdi biraz sonra zaten şu an köyün içindeyiz. Biraz sonra kümese gideceğiz. Devamını bekleyin. Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten güvercin sever camiasına selam olsun. Arkadaşlar Diyarbakır'ın yakın köylerinde bir köydeyiz. Ee, Yıldıray kardeşimiz beni aradı. Dedi ki abi gel. Ee, dayımın kuşları var. Dayısı da kendisi mahkumdur. Allah selamet versin, Allah yardımcısı olsun diyoruz. İnşallah tez zamanda aranızda olur.
Amin abi, amin.
Dedi abi mükemmel uzun metrajlı, bol seferli güzel kuşlarımız var ki zaten bu kuşu da biliyoruz. Yani bildiğimiz kuşlarımız da etrafımızdaki olan insanlardır. Ee, abi dedi kuşlar hem kayboluyorlar. Yani atmaca alıyor, kartal alıyor. Kimse burada yok. Yani arkadaşımız dediğimiz gibi mahkum olduğu için kuşlara bakacak kimse yok. Ana babası diye yaşlıdır, baka, bakamıyorlar. Gel beraber gidelim. Bari kuşlara getir, getirelim. Bu işin meraklısı kim varsa dedi onlara verelim. Alsınlar bize dua etsinler, kafidir. Şimdi Yıldıray kardeşim top sende, söz sende. Allah senden razı olsun beni çağırdığın için. Allah da şahittir, benim hedefim iyi kuş nerede? Gerçek kuş nerede? Hikayesiz kuş olmayan. Yani hikayesi değil, yalandan beyana hikayesi olmayan kuş nerede? Ben de oradayım. Şimdi mükemmel beyaz kuşlarımız mevcut. Yıldıray kardeşimiz az çok bize söyleyecek kuşların marifeti nedir, neyin nesidir. Ona göre harfiyen canla başla dinleyin. Başka da söz bir şey söylemiyorum. Şimdi kardeşim içeri girmeden önce kuşlar zaten beyazlar on tanedir, bir anne babadandır. Doğru mudur?
Bir anne babadandır abi, tek soydur.
Tek soy.
He abi.
Tamam. Şimdi içeri girmeden önce beyaz kuşlar ne yapar kardeşim?
Abi beyaz kuşlar yirmi metre yirmi beş metre oynarlar.
He. Çok güzel.
yirmi yirmi beş metre. En kötü ihtimali yirmi metredir abi.
Çok güzel.
yedi sekiz taklayla kaçarlar hayvanlar.
Vay maşallah.
Ondan sonra kuşlarımız yerine perdeli şekilde bir yedi sekiz taklayla yine inerler.
Çok güzel. Eyvallah.
iki iki buçuk saat havada kalırlar.
Buraya bak. Evet.
iki iki buçuk saat kuşlarımız havada kalır abi.
Çok güzel.
Ondan sonra hayvanlarımız bunlardır abi. Kimse bakamıyor hayvanlarımıza.
Evet.
Zaten durumu sen biliyorsun abi.
Dile getirdik. Şimdi Bismillah diyorum.
Ondan sonra gel abi.
Evet. Bismillah geçelim. Gel abi içeriye. Şimdi ana babadan arka arkaya çeşidi bana ver. Tamam kardeşim.
Tamam abi.
Ona göre biz de bilelim hangisi olduğunu götürüp yayınımıza sunacağız. Nasıl alan arkadaşlarımız da bilsin ne aldığını. Bismillah dedi. Girdik içeriye. Bereketli olsun.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Kardeşim şimdi kara olan yani dumanlı kuşlar da var. Onları ayrı soracağım sana.
Heh, onlar ayrı abi.
Şimdi başlayalım abi.
Oğlum o çok güzel.
Abi bu erkeğimizdir.
Bu büyük erkek.
Bu en büyük erkek budur.
Evet.
Abi da büyük dişimizdir abi.
Çok vay maşallah. Sesleri, suratları nasıl?
Full abi. Kanat sesleri güzeldir.
Bu erkek. Allah ısrar etsin. yirmi yirmi beş metre.
Oynar abi, en kötü ihtimali yirmi metredir abi.
yedi sekiz takla diyorsun. Biz beş takla diyelim.
yedi sekiz takla. beş takla diyelim abi.
İnişleri altı yedi takla desek.
altı yedi takla güzel perdeli şekilde iniyorlar abi kuşlarımız.
Maşallah. Maşallah. Bismillah dedik. Eke beyazları aldık. Tamam. Devam et abi. Bir çift yavru vardı, onları da ver. Yavru sorun oluyor.
En küçük yavrularımız.
Abi bir tane burada ben aldım. Bunlar ekelerin yavrusudur.
Heh, bunlar ekelerin yavrusudur.
Çikçik yavru beyaz. Vay maşallah, beyaz herkese olmaz ha bu mevsimde. Bunlar ekelerin yavruları beyaz. Alan uçursun. Özellikle beyaz merakları alsın uçursun. Ver abi.
Bu bir de bunlardır abi.
Bu bıyıklıdır.
Heh, bu söküktür abi. altı yedi aydır bu yerdedir. Kimse yok ya. Uçur abi.
Oo. Bu erkek söküktür.
Heh, bu erkek hazır kuştur abi.
Hazır kuş mudur?
Bu yerde yerde kalmış altı yedi aydır.
altı yedi ay da yerde de kimse.
Bir nefese ihtiyacı var abi. Bir yirmi gün kovalamaları lazım abi.
Yani çok güzel.
Hayvani.
Maşallah. Aynı kuş bunlar eke olanlardır.
Erkek olanlardır abi.
Yani büyüklerin yavrusudur.
Heh, büyükler ilk yavrularıdır abi onlar.
İlk yavruları bakayım iyice. Tamam. Anladım. Eyvallah. Devam edelim.
Aha abime.
Bu yeni başlayanları da ver.
Şimdi abi yeni başlayandır abi.
Bu kuyruğunu almışsınız.
He abi.
Bu yeni başlayandır.
Kuyruğunu biz almamışız valla.
Niye?
Kediler almış abi.
Kedi mi?
He valla kedi geliyor yukarıya.
O zaman kartal almıştı.
Kedi geliyor yukarıya. Zaten birçoğu beyazlar hepsi telef oldu.
Anladım. Beyazlar telef oldu.
Ha valla birçoğu hepsi telef oldu abi.
Arkadaşlar bunlar ne, ne durumda kardeşim?
Bunlar abi bunlar yeni yeni taklaya girmişler.
Yeni yeni havada takla girmişler.
He yeni yeni taklaya girmişler. Kendi kendilerine uçuyorlar abi, taklaya giriyorlar.
Dişi anladım. Dişisi hafif e, e, tüydedir. Erkeği kuyruğu yok. Tamam. Tamam baba. Tanıya maksat kamerada söylüyorum ki tanıya.
Yok doğrudur abi. Bunlar zaten hepsi yeni yeni taklaya girmiş. Bunlar bu senenin yavrularıdır. Sezon yavrularıdır.
Bunlar ne durumda?
Bunlar da yeni yeni taklaya girmiş abi.
Çok güzel.
Biz yani kimse burada yok uçur abi. altı yedi aydır bu kuşlar burada. Gelir haftalık yemlerini, sularını veriyor, önüne gidiyor abi.
Anladım. Yani kimse yok baksın.
Kimse yok valla burada abi.
Bunlar da genç olanlar.
Bunlar da genç olanlardır abi.
Bunlar ne durumda?
Bunlar da yeni yeni taklaya girmiş abi. Kendiliğinden uçar.
Çok güzel.
Kendiliğinden uçan kuş biliyorsun abi nasıldır.
Evet. Yani sefer sayıları yirmi yirmi beş tane, yirmi yirmi beş metre.
yirmi yirmi beş tanedir abi. yirmi beş metre, en kötü ihtimali yirmi metredir abi.
Eyvallah.
Kuşlar güzeldir.
Bana böyle güzel kuş lazım kardeşim. Tamam. Şimdi beyazları aldık.
He abi.
Şimdi gel gelelim.
Kara olan kuşlar. Söyle kardeşim.
Ha,
Ver bakayım yavru. Bir çift yavru. Bir, bir çift. Bir çift de yavru, bir de bir dişi var.
Yavrudur. Bunun teki var, teki de burada kayboldu abi. Artık kartal götürdü, kedi götürdü.
Bu dişimizdir.
Ha, o dişimizdir abi, ufak dişimizdir.
Bu dişimiz ne yapar?
Abi bu dişimiz yeni yeni hava oyununa girmiş, dört beş taklayla kaçıyor hayvan.
Çok güzel.
Bunların bir at şeylerini, bir üstünü uçurduk burada.
Evet.
Burada bizim arı şey, dayım mahkum olmadan önce burada kendisi uçuruyordu.
Evet. Evet.
Yani burada yaklaşık bir otuz otuz beş metre hayvanlar gidiyordu.
Ha bunlar.
Heh.
Çok güzel.
Hayvanlar on, on takla, on iki takla aralığıyla çok güzel hayvanlardır bunlar.
Maşallah. Ha bu o kara olan kuşlar.
Erkek. Heh, kara olan kuşlardır bunlar.
Dumanlı, silik, dişi.
Heh. Zaten bunlar genelde bunlar beyaz da veriyor ha. Heh, beş altı çiftten bir bir beyaz da veriyorlar.
Beyaz da veriyor. Anladım.
Tekleme beyaz veriyor.
Yani bir yavrun bir tanesi kara olan, biri beyaz.
He, genelde beyaz veriyor. Zaten bunlar da bellidir abi. Şeyinden de bellidir.
Anladım. Anladım. Bu o zaman yeni başlayandır.
Yeni başlayandır abi.
Kaç takla dedin buna?
dört beş taklayla havada gidiyor.
Yani yüksek alıyor.
Heh, aynen abi. Ama kuş, bu kuşlar genelde büyük yüksek yüksekte geziyorlar.
Bu tek.
Ha, alçakta gezmiyorlar bu karaoğlanlar.
Eyvallah. Sen, şimdi bu kuş hazır olsa kaç sefer yapar ortalama?
Abi orta ortalama yalan olmasın.
Allah bilir de bunların büyük büyüklerinden.
Bunların büyüklerini ben bahsediyorum. Ben bunlardan bahsetmiyorum abi. Bunların büyükleri bir yirmi, yirmi baş yapardı abi.
Evet.
on takla dediğim gibi on on iki taklayla giderdi hayvanlar.
Evet.
Ama güzel dereceli böyle üç saate yakın hayvanlar uçar.
üç saate yakın maşallah.
He abi.
Bak bu dişi yeni başlayandır. Silik dumanlı. Özellikle bakın bunu uçurun. Size lokmadır, size ekmektir. Kuş uçuranlar.
Ana babaları da abi bir hafta.
Oy maşallah. Ala ala kıyamıyorsun. Ala ala.
Ele gelmemişler ya abi.
Evet. Şimdi bunlar anne baba sökük müdür?
Sökük abi bir hafta nefes versinler hayvanları uçursunlar.
Bir hafta.
Hemen.
Hemen.
He hemen abi bir hafta.
Diş.
Bir hafta da sürmezler ikisi de.
İkisi de hazır kuşlar o zaman.
İkisi de hazır kuştur.
Dişi mi uzun metrajlı erkek mi?
Erkek daha uzun metrajlıdır abi.
Vay.
He.
Çok güzel maşallah.
Yo erkek daha uzun metrajlıdır.
Allah ısrar etsin.
Hayvanları her ikisi de güzeldir.
Allah ısrar etsin maşallah maşallah maşallah.
Çoktandır uçmamışlar ha. Bunlar da iki seneye yakındır. Bunlar da yerdedir.
Vay.
Valla. Ama bunlar güzeldir.
İki sene, iki sene yakın yere diyorsun ama nefes verseler
Abi nefes versinler o zaman konuşsunlar. Çok güzel kuşlardır.
eyvallah.
Allah var yukarıda.
Sefer sayıları kaç tanedir bunların?
Bunlar sefer sayısı ana baba şey yavrular gibidir.
Siz gerçi söyledin söyledim ama bir daha söyle.
Ama bunlar daha şeydir, daha avantajlı için bunlar kırk kuştur ya.
Evet.
Bunlar daha şeydir.
Anladım. Bunlar sizi kara olan yani koyu tenidir de alan kendisi de uçurabilir.
Aynen abi.
Yavru da altında uçurur. Zaten çift yavrusu var.
Çıt ufak yavruları da var. Yanlış değilsem dişi de erkeklidir.
Bunları alanı bunları e,
E, şeydir, yumurtalıdır.
Yok.
Yumurta gelmek üzere. Gelmemişse de gelmek üzeredir abi.
O zaman bu çifti alana yavrusu beraber vereceğim ama yani.
He. O çifti alana yavruları da bedavadır.
Beraberine vereceğim.
Hediyemizdir abi.
He, beraberine vereceğim. Eyvallah.
Bu arada abi bizim kümes de satılıktır. Çünkü kümes he, kümes burada kalıyor abi.
Kümes de.
Kümesimiz de satılıktır.
Arkadaşlar bu kümesimiz sökülüyor.
Sök taklidir.
Çok da güzeldir. Çok da sıcaktır içi maşallah. Yani sökülüp takılabilendir. Olur da Diyarbakır ve Diyarbakır etrafında kümes ihtiyacı olan varsa benimle de iletişime geçebilir. Ben de kardeşimize sizi yönlendireceğim. Bu kümes portatiftir. Yani sökülüp açılabilir.
Siz
Yani belki ihtiyacınız olur diyorum.
İhtiyacı olan abi verilir.
Aynen. Artık orası sizle konuşursunuz.
Çünkü çünkü kümes burada boşta kalacak abi. Kimse yok.
Anladım kardeşim. Arkadaşlar bu güzel kuşlarımız sizleri hobidaşlarımıza Diyarbakır Canlı Mezat CANGiR AĞA kanalında sizlere sunacağız. Yıldıray kardeşimizin dayısının kuşu, dayısı da mahkumdur arkadaşlar. Ona göre bilin. Yani normalde bu kuşlar para hükmüyle gelip buradan alınmaz.
Yok abi.
Artı önceki tarihlerde bu kuşlar da para hükmüyle alınmış. Doğru mudur?
Ben şimdi fiyatını söylesem sen şok olursun abi. Kaça aldığını söylesem.
Ya ben çok şok şok olmam. Yani çok da iyi paralara aldığım, alınan kuşlar olduğunu biliyoruz. Yani kuşlar da belli başlıdırlar. Mahkum olan kardeşimiz de bellidir. Kuşların ebedi de bellidir arkadaşlar. Onun için fazla kurcalamıyorum. Alan kuşun imparatorunu alır. Güvercin almaz ha. Taklacı oyun kuşunun ana maddesini alır diyorum. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın. Bu güzel kuşlarımız Diyarbakır Canlı Mezat CANGiR AĞA kanalından siz değerli hobidaşlarımıza sunacağız. Esen kalın, güzel kalın. Eklemek istediğim bir şey varsa söyle kardeşim.
Abi alan kişi bin hayrını görsün abi.
Amin, amin, amin.
Ekleyeceğim bir şey yok şu an.
Eyvallah.
Yani neyse hepsi oradadır. Valla birçoğu beyaz da yaklaşık bir on on beş tane beyaz da biz burada kaybetmişiz.
Arkadaşlar,
Çünkü burada kimse yoktu bakaydı diye.
inanıyorum.
Kaybol. Birçoğu kuş telef oldu zaten burada.
Anladım kardeşim. Kalanları da biz aldık.
Aynen abi.
Esen kalın, güzel kalın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.